Sürekli gürültü ve konuşmanın hakim olduğu bir dünyada çoğumuz huzur ve sessizlik anlarına özlem duyuyoruz. yirmi dört saat boyunca tamamen sessiz kalma fikri ilk başta göz korkutucu görünebilir ancak inanılmaz derecede ödüllendirici bir deneyim olabilir. Konuşma dürtüsüne, boş konuşmalara veya akla gelen her düşünceyi ifade etme isteğine karşı koyduğunuz bir gün hayal edin. Bu kendimize koyduğumuz sessizlik, izolasyonla ilgili değil, kendimizle daha derin bir düzeyde bağlantı kurmakla ilgili. Neden biri isteyerek konuşmanın rahatlığından vazgeçsin ki? Cevap, sessizliğin dönüştürücü gücünde yatıyor. Dış gürültüyü susturduğumuzda iç sesimizin ortaya çıkması için alan yaratırız. Düşüncelerimize, duygularımıza ve bedensel duyumlarımıza daha uyumlu hale geliriz. Bu artan farkındalık, kendimiz ve çevremizdeki dünya hakkında derin içgörülere yol açabilir. Konuşmaya ara vermek, iletişim kalıplarımızı gözlemlememizi sağlar. Ne sıklıkla alışkanlıktan, can sıkıntısından veya sessizliği doldurma ihtiyacından konuşuyoruz? Söylediklerimizin ne kadarı gerçekten gerekli veya anlamlı? Konuşmaktan kaçınarak, kelimelerimizin ve bunların kendimiz ve başkaları üzerindeki etkisinin daha çok farkına varırız. yirmi dört saatlik sessizlik deneyiminin ilk birkaç saati genellikle en kolay olanıdır. Havada bir yenilik ve heyecan hissi vardır. Günlük rutinden geçici bir kaçış, mini bir maceraya atılmak gibi geliyor. Dünya, alıştığımız konuşma desteği olmadan dolaşırken farklı bir nitelik kazanıyor. Kahve sipariş etmek veya yol tarifi sormak gibi günlük işler aniden daha fazla düşünce ve yaratıcılık gerektiriyor. Alışılmışın dışında düşünmeye ve ihtiyaçlarımızı iletmek için alternatif yollar bulmaya zorlanıyoruz. Bu bizi konfor alanlarımızın dışına çıkmaya iten eğlenceli ve ilgi çekici bir meydan okuma olabilir. Başlangıçtaki sessizlik inanılmaz derecede huzurlu da olabilir. Sürekli gürültü ve sohbet bombardımanı olmadan zihnimiz durulmaya başlar. Çevremize daha çok dikkat eder ve daha önce gözden kaçırmış olabileceğimiz ayrıntıları fark ederiz. Saatler ilerledikçe sözsüz iletişim biçimlerine daha fazla güvenmeye başlarız. Beden dili, yüz ifadeleri ve jestler ön plana çıkar. Gönderdiğimiz ve aldığımız ince ipuçlarına daha uyumlu hale gelir, sözsüz iletişimin gücünü fark ederiz. Tek bir kelime etmeden basit bir gülümseme, bilerek bakış veya güven verici bir dokunuş, ciltler dolusu anlam ifade edebilir.
Yazılı notlar, pratik durumlarda iletişim boşluğunu dolduran güvenilir müttefiklerimiz haline gelir. Kendimizi alışveriş listeleri, hatırlatıcılar ve hatta sevdiklerimize yürekten mesajlar karalarken buluruz. Bu el yazısı alışverişlerde daha basit bir zamana dönüşü simgeleyen belirli bir çekicilik ve samimiyet vardır. Alternatif iletişim yöntemlerine bu şekilde güvenmek şaşırtıcı derecede özgürleştirici olabilir. Bizi yavaşlamaya, etkileşimlerimizde daha bilinçli olmaya zorlar. Daha dikkatli dinlemeyi, dikkatlice gözlemlemeyi ve kendimizi daha büyük bir niyetle ifade etmeyi öğreniriz. yirmi dört saatlik sessizliğin son kısmı, genellikle en zorlu, aynı zamanda en ödüllendirici olanıdır. İlk yenilik geçtiğinde hayal kırıklığı, yalnızlık veya huzursuzluk anları yaşayabiliriz. Konuşulan kelimelerin yokluğu, sosyal bağlantıya olan derin ihtiyacımızı vurgulayarak bizi izole edilmiş hissettirebilir. Sessizliğin gerçek büyüsü, bu daha sessiz anlarda ortaya çıkar. Dış dikkat dağıtıcılar en aza indirildiğinde kendi düşüncelerimiz ve duygularımızla yüzleşiriz. Kendimizi ilişkilerimiz, işimiz, hayallerimiz ve korkularımız üzerine düşünürken bulabiliriz. Bu iç diyalog hem aydınlatıcı hem de rahatsız edici olabilir ve içimizde derinlere gömdüğümüz yönlerimizi gün ışığına çıkarabilir. Bu iç gözlem dönemi her zaman rahat değildir. Ancak kişisel gelişim için gereklidir. Duygularımızı işlememize, değerlerimiz konusunda netlik kazanmamıza ve gerçek benliğimizle yeniden bağlantı kurmamıza olanak tanır. Sessizlik, en derin düşüncelerimizi ve özlemlerimizi resmedebileceğimiz bir tuval haline gelir.